Koçaklar Ev Tekstili Anonim Şirketi bin dokuz yüz altmış bir yılında yüzde yüz kendi öz sermayesiyle İstanbul'da bir aile şirketi olarak kurulmuştur. Yaklaşık yarım asırdır ev tekstili sektöründe geniş ürün yelpazesiyle hizmet veren firmamız iki bin yılından beri Homeart markasıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Firmamızın Çorlu'da on beş bin metrekare açık alan üzerinde kurulu sekiz bin metrekare kapalı alandaki fabrikasında yıllık üç milyon metrekare jakarlı ve düz dokuma yapılmaktadır. Firmamız iki bin yedi yılı itibariyle hizmete giren Brode tesislerinde en son teknoloji makine parkıyla Brode tül imalatına başlamıştır.
Firmamızın Sefaköy'deki şirket merkezinde beş bin metrekare kapalı alanda konfeksiyon yatak örtüsü imalatı, fantezi ev tekstil ürünleri, yatak örtüsü, pike takımı, uyku seti, oda takımı, dekoratif yastıklar ve nevresim takımları üretilmektedir. Konfeksiyon bölümündeki ürünlerimizin üretiminde bine yakın insana istihdam imkanı sağlanmaktadır. Ürünlerimizin yüzde elliden fazlası el işçiliğiyle üretilmektedir.
Homeart, dünya kalitesinde ürettiği ürünleri Orta ve Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Uzak Doğu ülkelerine ihraç etmektedir.